Birikmiş bir efkarla inliyor şarkılar. Kanayan bir yara gibi sızlatınca yürekleri iz bırakıyor acılar. Özlem Ayral'la Keyfe Keder. Paylaşılan her anda geçmişin tozları bir hışımla dağılınca, en ihtiyacınız olduğu anda bir ses güç veriyor tüm sevdalara. Sevdanın barındığı her yürekte gözyaşı olsa da o gözyaşı silinir yarın bir gülüşüyle. Dönüşünce mutluluğa bir tebessüm, şarkılarda can bulur yeniden sevdanın kalbi. Özlem Ayral'la Keyfe Keder.